Teknoloji devi Google, Willow adını verdiği yeni kuantum çipine sahip süper bilgisayarı teknoloji dünyasında çığır açan bir başarıya imza attı. Google'ın açıklamasına göre Willow, 5 dakikadan kısa bir sürede günümüzün en güçlü süper bilgisayarlarının tam 10 septilyon yıl boyunca çözemeyeceği bir problemi çözmeyi başardı. Teknoloji devinin yeni kuantum çipi Willow, o kadar karmaşık bir hesaplama problemini çözmeyi başardı ki, günümüzün en iyi süper bilgisayarlarının bunu çözmesi tahminen 10 septilyon yıl, fikir vermesi açısından 1 milyar yıl sürecekti. Bu süre, bilindiği kadarıyla tüm evrenin oluşum süresinden bile daha fazla. Google tarafından açıklanan bu inanılmaz gelişme, kuantum bilgisayarların geleneksel bilgisayarların çok ötesine geçtiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Kuantum bilgisayarlar, normal bilgisayarların aksine veriyi 1 ve 0 yerine aynı anda hem 1 hem de 0 olarak tutabilen qubit adı verilen özel birimler kullanarak çalışıyor. Böylece çok daha karmaşık hesaplamalar aynı anda yapılabiliyor. Google Quantum AI ekibinin başındaki fizikçi Hartmut Neven, bu başarının kuantum teknolojisinin gerçek gücünü gösterdiğini belirtti. Neven, kuantum bilgisayarların yeni ilaçların keşfi, elektrikli araçlar için daha verimli bataryalar ve yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesi gibi önemli alanlarda büyük faydalar sağlayabileceğini iddia etti. Willow, Google'ın 2019'da tanıttığı Sycamore çipinin çok daha geliştirilmiş versiyonu diyebiliriz. Sycamore 53 qubit ile çalışırken Willow 105 qubit ile çok daha güçlü bir performans sunuyor. Kuantum bilgisayarların bu hızlı ilerleyişi, bilim insanlarına ve mühendislere yıllardır çözülemeyen problemlerde yeni kapılar açacak gibi görünüyor.